Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. 10. köyün bilgisiyle berabersiniz. Eski sevgili ya da eşin güncel durumunu soracağız bugün arkadaşlar. Eski sevgili ya da eşiniz, eski eşiniz bakalım güncelde ne durumda? Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet. Bakalım eski sevgili ya da eş güncelde neler karıştırıyor? <laughs> Tılsım sekizlisi bir şey karıştırdığı yok, anca çalışıyor işte. Ne yapsın? Abo, kılıç üçlüsü karıştırıyormuş. Affedersiniz, geri aldım. Değnek dokuzlusu. Ne yapacaktı karıştırmayı? Siz zannediyor musunuz? Siz şöyle zannediyorsunuz maalesef. Siz bekliyorsunuz ya, o da bekliyor zannediyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen realist olun biraz. Bunu silin kafanızdan. Gayet de beklemiyorlar. Sürekli birileriyle deniyorlar. Ben size söyleyeyim. Al çıktı işte. Yani mukadderat, pusula ve yılan kartı da bunu <laughs> destekledi. Geçmiş olsun. <coughs> Evet, açıklama kısmında ayrıntılı bilgiyi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sayfamı da tabii ki takibe alın, olur mu?